Büyük bir şehirde, mahallede iki fakir çocuk yaşıyordu, birbirlerini erkek ve kız kardeş gibi seven Kay ve Gerda. Ebeveynler, çatıda birbirlerini gezip güllerin altında bir bankta oturmalarına izin verdi. Sıcak mevsimde tüm zamanlarını burada, farklı oyunlar icat ederek geçirdiler ve kışın sıcak ocağın yanında oturup büyükannelerinin sık sık anlattığı harika hikayeleri dinlemeyi seviyorlardı. Bir zamanlar çocuklar resimli bir kitaba bakarken, Kay bir şeyin gözüne ve kalbine battığını hissetti. Bunlar güçlü hanımefendinin, Kar Kraliçesi'nin aynasının parçalarıydı. O zamandan beri çocuğun davranışları çarpıcı bir şekilde değişti, kızdı, kaba ve acımasız oldu. Bir gün Kay kızak yapmaya gitti ve bir daha geri dönmedi. Gerda, Kay'ın ortadan kaybolduğunu öğrendiğinde uzun süre ağladı. Ama Kay'ın hayatta olduğundan emindi, bu yüzden onu aramaya karar verdi. Gerda uzun bir süre ormanlarda, tarlalarda yürüdü ve sonra çiçeklere gömülü harika bir eve rastladı. Hostes ona geldi, büyük bir hasır şapkalı yaşlı, yaşlı bir büyücüydü. Yaşlı kadın Gerda'yı gerçekten sevdi ve bu yüzden zavallı kızı büyüledi ve onu sonsuza dek onunla bıraktı. Gerda yolculuğunun amacını unuttu ve misafirperver hostesin harika bahçesinde oynayarak çok zaman geçirdi. Bir kez yanlışlıkla bir gül gördü ve Kay'ı hatırladı ve hemen sihirden uyanarak yola çıktı. Yolda Gerda büyük, akıllı bir kuzgunla karşılaştı. Kıza evlenmek üzere olan bir prenses tanıdığını ve nişanlısının Kay'e çok benzediğini söyledi. Kuzgun, Gerda'yı ona götürmeyi kabul etti. Saraya girdikten sonra Gerda gelecekteki prensi görmeyi başardı, maalesef Kay değildi. Kızın üzücü hikayesini duyan prenses, ona bir arabacı ve hizmetkarların yanı sıra ayakkabılar, bir manşet ve harika bir elbise içeren altın bir araba sundu. Ve Gerda yola çıktı. Karanlık ormanda, ışıltılı araba derhal ona saldıran soyguncuların dikkatini çekti. Soyguncu Gerda'yı esir aldı. Gerda'yı orman güvercinleri ve Laponya'dan rengeyi içeren hayvanat bahçesini göstermek için soyguncunun kalesine götürdü. Tutsağın hikayesini duyan hırsız ona acıdı ve Kay'ı aramak için rengeyikleriyle gitmesine izin verdi.
Ren geyiği kızı, yorgun kızı ısıtan ve besleyen yaşlı Lapland kadınına getirdi. Karlar Kraliçesi'nin sarayının yakınında yaşayan arkadaşı Finne kuru morina üzerine birkaç kelime yazıp kıza yardım etmek istedi. Gerda'ya Kai'nin kötü davranışının sebebinin kalbine ve gözlerine çarpan ayna parçaları olduğunu ve buzun sıcak sevgi dolu bir kalbin gücüyle erimemesi halinde asla eskisi gibi olmayacağını açıkladı. Kar Kraliçesi Gerda'nın sarayına tek başına gitti, kimse güçlü metresin evine yaklaşmaya cesaret edemedi. Çok üşümüş ve korkmuştu. Kendini kalede bulan Gerda, ne kadar soğuk, ıssız ve ölü olduğuna şaşırdı. Kısa süre sonra tamamen maviye dönen Kai'nin neredeyse soğuktan kararmış olduğunu fark etti. Olan bir köşeye oturdu ve buz kütlelerinden sonsuzluk kelimesini çıkarmaya çalıştı. Çünkü bu durumda Snow Queen'den bir hediye olarak tüm dünyayı ve bir çift yeni pateni alacaktı. Gerda, Kai'nin yanına koştu, ona sıkıca sarıldı ve ağladı. Sıcak gözyaşlarıyla oğlanın kalbindeki kıymığı eritti. Onu yerden alan Kai de ağlamaya başladı ve ikinci parça gözyaşlarıyla birlikte gözlerinden aktı. Birbirlerini gördüklerine ne kadar sevindiler. Ama neşe için zaman yoktu. Kar Kraliçesi dönmeden önce buz sarayından çıkmak zorunda kaldılar. Kai ve Gerda nihayet Kar Kraliçesi krallığından çıktıklarında aceleyle eve gittiler. Geri dönerken, Gerda'nın arayışa yardım eden tüm arkadaşlarla tanıştılar. Evde en sevdikleri açan güller onları bekliyordu ve olan her şey, ağır bir rüya gibi kısa sürede onlar tarafından unutuldu.
Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Adı Heidi'ydi. Heidi'nin ailesi öldü ve Dete teyze tarafından bakıldı. Ama bir gün kızı büyük babasına götürmek zorunda kaldı. Dağlarda küçük bir evde yaşadığı için pek konuşkan değildi. Teyze başka bir şehirde iş bulduğu için kızı bir süreliğine büyük babasıyla birlikte bırakmak zorunda kaldı. Alplerin büyük babası, insanlardan uzakta yalnız yaşamaya alışmıştır. Bu nedenle torunundan çok mutluydu ama nasıl göstereceğini bilmiyordu. Yaşlı adam onun için tavan arasında küçük bir oda ayarladı. Heidi ilk görüşte büyük babasına aşık oldu. Dağlarda harika bir yaşam başladı onun için. Geldikten sonraki gün, Heidi büyük babasının kocaman köpeğiyle karşılaştı. Tüm boş zamanlarını onunla geçirdi. Bir gün köpeği tepelerde gezdirirken çayırda koyunlara bakan çoban Peter ile tanıştı. Çocuklar arkadaş oldu ve Peter dağlarda yürüyüşe çıkmak için Heidi'yi yanına almaya başladı.
Heidi, bütün gün oynayarak gerçekten mutlu oldu. Aynı zamanda büyük babasını asla unutmadı ve evdeki her şeyde ona yardım etti. En sevdiği şeylerden biri ekmek pişirmekti. Heidi onu Peter'ın annesine getirdi ve o da kıza taze keçi sütü verdi. Yaz bitti ve kış geldi. Peter okula gitmeye başladı. Ama Heidi hala okul için çok gençti. Bu nedenle Dete teyze, kızı şehre götürüp işten sonra evde öğretmesi için geri döndü. Alplerin büyük babası çok üzgündü ama yine de torununu okumayı ve yazmayı öğrenebilmesi için bıraktı. Heidi de çok üzgündü ama teyzesi onu yakında dağlara geri getireceğine söz verdi. Şehre gelen teyze kızı büyük ve güzel bir eve götürdü. Orada Heidi, Clara ile tanıştı. Erken çocukluk döneminde yaşadığı bir kaza nedeniyle yürüyemedi ve sandalyede hareket etti. Teyzem, Clara'ya arkadaşlık etmek için Heidi'yi bu eve getirdi çünkü hiç arkadaşı yoktu. Kızlar iyi anlaştı ve gerçek arkadaş oldu. Clara, Heidi'nin okumayı ve yazmayı öğrenmesine yardım etti. Yeni yere alıştıktan sonra kız daha özgür hissetmeye başladı. Clara da ona çok bağlanmıştı. Ama Heidi dağları ve büyük babasını gerçekten özledi. Hayal edebileceği her şeye sahipti ama kendini altın bir kafeste gibi hissediyordu. Yemek yemeyi bile bıraktı. Dete teyze, yeğeninin neden üzgün olduğunu hemen anladı. Ve onu büyük babasına geri göndermeye karar verdim. Clara, Heidi'nin ayrılmak zorunda kalmasına çok üzüldü. Ancak teyze, Clara'nın gelecek yıl Heidi'yi ziyaret edebileceğine söz verdi. Bir yıl sonra Clara, Heidi'ye geldi. Peter ile tanıştı ve çocuklar çok iyi arkadaş oldu. Dağlarda çok yürüdüler, temiz hava soludular ve doğal yiyecekler yediler. Ancak bir süre sonra Peter, Heidi'nin tekrar Clara ile şehre gideceğinden endişelenmeye başladı. Sonra bir gün Clara'nın tekerlekli sandalyesini uçurumdan attı. Bunun tüm sorunları çözeceğini düşündü. Ancak tekerlekli sandalye olmadan ve temiz dağ havası sayesinde Clara'nın çok daha güçlü hale geldiği ortaya çıktı. Ve bir süre sonra yürüyebildi. Dete teyze gözlerine inanamadı. Ve Peter bu davranışından çok utandı. Clara'nın tekerlekli sandalyesini uçurumdan attığını itiraf etti. Elbette kızlar onu affetti. Ve çocukların mutlu dostluğu ömür boyu korundu.